Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zombi saldırısı.
Baş basacaksın sen de kendisi falan.
Tamam.
Zıpla zıpla zıpla.
Oğlum.
Lan bıçak çek, bıçak çek. Roket de var, roket de var. Roket ne la öbür? Bazuka.
Küçük silah.
Tabanca.
M9 yani M9.
Kapat oğlum orasını. Aa, silah çek. Silah. Buradan silah alıyorsun. Silah al. Oğlum burasını kapat.
Burası.
Buradan silah al. Bas bas o şey, bas o şey.
Gizem makinesi lan.
Gizem değil, silah. Silah veriyor. Bas bas bas. Bas buna bas. Oğlum ben çıkıyor.
Allah.
Oğlum burasını kapatmak lazım. Burası
Ya. Ya. Bu ne la?
Oğlum ne silah veriyor?
Kim vuruyor lan? Kapanmıyor.
Kapat ya, kapanabilirsin.
Ya. Bir tane video bitsin. Evet. Vursana.
Yerini değiştirdim.
Şimdi hepsini kapatalım. Rafadan Tayfa hepsi bir arada. Bir arada.
Ne yapıyorsun? Ne de var? Yapabilirsin.
Şöyle şurada.
Oğlum git kapat o yerleri. Nedir? Bu mesela bu yeri.
Nasıl?
Bakta kaldı.
Neyle kapacağım?
Bakta kaldı. Bir dakika lan. Bakta kaldı.
Bir dakika. Şöyle tamam.
Bakta kaldı.
Siz hepiniz ben de. Aha. Kanka evimiz bu arada çok güzelmiş.
Aha. Kutu geldi.
Boş ver. Boş.
Baba.
Ha, şurada ne?
Yat yat, eğil eğil. Yat yat yat. Yavaş yavaş yürü yürü yürü, yavaş yavaş.
Kimse yok.
Eğilerek gidelim.
Burası temiz.
Eğilerek gidelim. Kalkalım. Eğilerek gidelim. Eğilerek.
Oğlum kaç kere
Eğildik.
Atla atla.
Keşke atlayabilsek.
Zıpla zıpla zıpla.
O hediyeler. De bunların üstüne bir al, zombiler biraz daha zor. Topla hediyelerimi al.
Toplanmıyor.
Toplanmış
Toplanmıyor.
Aa, silah.
One, two, three, four.
Bir de bize acil bir silah gerekiyor. Silah nereden alırız?
Silahımız var ya kanka.
Yok, bunlar
Bu neresi?
Al,
Allah Allah Allah.
Bir Mermi mi değiştirelim? Ulan niye böyle bak?
Nerede?
Ha, geliyor.
Gel gel gel.
Gel babanın mermi değiştiriyor. Mermi değiştiriyor. Bıçakta da mermi değiştirme var.
Uuu, kırmızı attı.
Mermi, mermi, mermi.
Neden kırmızı mermi atıyor?
Mermi. Tamam. Oğlum bu bakta kaldı. Arkadaş ben öldür kendini. Öldür kendini.
Yo yo, bakta değil oğlum.
Bak nasıl bir bak.
Bak. Bir dakika.
Bu bakta.
Öyle gözüküyor kanka.
Öyle değil. Öldür kendini daha iyi. O mermi git al mermi. Zaten mermi zaten.
Yo mermi.
Git mermi al.
O oraya nasıl? Bak. Hani kanka bakta olmuştu? Ha, hani kanka.
Çok
Sizin, sizin hiç yok.
Biz bir tane Emin misin? Hadi.
Bir dakika, video bitsin.
Bizimki hiç bu kadar bekletmiyor. Sizinki bak.
Kanka normal Roblox oynuyoruz.
Oğlum Roblox ne ki? Aa, silah.
Ne mi diyor?
Silah silah.
İnterneti yiyor yiyor. İnterneti yiyor bütün.
Ben oynuyorum hiç gram sıkmıyor.
E sizinki yeni. Yani
Yani bizim yeni.
İşte güçlü.
Bizde bir tane şu kadar zayıf var.
Yani bir tane
Yeni bir tane.
Kanka. Sizin interneti ben çalacağım ya.
Yok.
İnternetin adı ne? Burada söyleme. Burada söyleme.
İnternetin altını
Hayır, şifresi ne?
Ha?
Burada söyleme.
Bilmiyorum.
Ha, burada söyleme.
Okumadım ki, okusaydım bilirdim.
Size gidip oynayalım. Mutlu Noeller. Noeller. Neyse, video bu kadar.
Neden bu kadar böyle? Dalga mı geçiyorsun?
Video
Bombala lan adamları. Git git bombalar.
Hani bir video uzun yapamıyorduk. Neyse.
Mal 10 dakikada olmadı. Aa, git mermi be al sen de oradan. Hem silah çıkaralım buradan bakalım.
Silah çıkmıyor, çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Dur bakalım gene.
Bu ne?
Oğlum silahı almışlar çünkü. Allah Allah.
Çınar.
Allah Allah. Vay.
Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Görüşürüz.
Oğlum dalga mı? Ne için almışlar?
Hop. Lan video durmuyor.
Oğlum
Gel lan saklanma. Ulan bu saklanmıyor. Çok yavaş. Allah Allah, şimdi böyle bir şey. Burası.
Kapanmamız gerekiyor. Bak adam yardım ediyor. Oğlum bizim
Evet.
Bir kere bu.
Arkadaşlar, ne zaman alacaktı telefon sana? Anne ne zaman alacaktı?
Ne
Birkaç ay. Birkaç ay.
Oğlum. İşte
2030'da alacakmış.
Çok komik. Neyse git lan aşağı bir. Git lan. Git o şey bakalım.
Buraya.
Kapat.
Burası.
Ne alaka? Enerji alıyormuşum ya. Git, bunun içine girebilir misin? Aa, tamam.
Aa,
Mermi al, mermi kır, camı kır.
Camı kırıldı mı? Koş koş koş.
Zaten hepsi alabilir. Enerji içeceği al.
Satın al, dokun. Ver kanka, versene.
Hareket yapalım. Dans edelim. Ya dur dur dur. Nereden dans edelim? Dans Dans etme.
Sıfırla.
Ne sıfır ne?
Şaka şaka.
Oğlum dans ettir karakter.
Boş ver.
Böyle selam ver. Selam.
Boş ver, boş ver. Boş ver. O selam mı diyor? Bizim selamımız.
Babalara. Aa, git lan bu şey. Aa bunlar.
Neden orospu? Pardon arkadaşlar.
Kapat kapat.
Ulan dur lan, ben emanet çekiyorum. Emanet bir türlü dolmuyor. Dedi hadi bana bay bay.
Dedi sana.
Galiba
O boz geliyor galiba.
Harita yüklenirken. Harita değiştiriyor. No.
Boz geldi galiba.
No.
Baba geldi.
Neyse video bitsin, 10 dakika oldu.
Aa, buradan silah çıkarıyor sana. Silah çıkarıyor.
Satın al.
Bekle, geliyor geliyor.
E bu ne kal?
Baba kalacak silahını dur. Dur dur dur.
Al al al. Al.
Aldım al.
Alıyor. Hmm. Wow. Ben de Bozuk atalım. Kanka bu Oğlum
Bence bu
Oğlum zombiler geliyor. Sana kanka.
Bir dakika roket atar. Böyle böyle roket.
Yeşil ruh süresi doldu. Yaşa. Allah.